Merhaba sevgili çocuklar. Ben Atalar Merkez Kreşi'nden Hayal Öğretmen. Bizleri özlediniz mi? Sesinizi duyar gibiyiz. Bizler de sizleri çok özledik. Eğitimimize kısa bir ara verilmişken, sizler evlerinizde dinlenirken hep birlikte eğlenelim ve öğrenelim istedik. Bugünkü etkinliğimize ben eşlik edeceğim. Bakın burada rengarenk oyun hamurlarımız var. Bu oyun hamurlarından size sevimli bir yılan yapmayı planlıyorum. Bu yılandan bir kalemlik oluşturacağız hep beraber. İstediğiniz renk bir hamur alabilirsiniz. Ben yeşil yapmayı uygun gördüm. Hamurumuzu alıyoruz. Elimizde uzun bir şerit oluşturuyoruz. Tıpkı bir oklava hareketiyle uzun şeridimizi yapmaya başlıyoruz. Bu gerçekten çok eğlenceli değil mi? Yılanınızı istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz çocuklar. Evet, sanırım bu kadar uzunluk yetecektir. Gördüğünüz gibi uzun bir yılanımız oldu. Şimdi yılanın yüzünü yapacağız. Bunun için parmağımızla tam ortasına bastırıp bir delik oluşturuyoruz. Evet. Buraya küçük bir dil yapmamız gerekiyor. Bu dili de ben kırmızı renkten yapmayı uygun gördüm. Küçük bir parça hamur alıyoruz çocuklar. Evet, küçük bir şekil veriyoruz. Böyle bastırarak gördüğünüz gibi ve dilimizi yerleştiriyoruz. Yılanımızın neyi eksik? Evet, gözleri. 2 adet siyah küçük hamurdan yılanımızın gözlerini yerleştiriyorum. Evet. Şimdi biraz yılanımızı süslemeye ne dersiniz? Biraz renklendirelim, olur mu? Rengarenk oyun hamurlarını elimizde yuvarlayıp istediğimiz şekli verebiliriz çocuklar. Evet. Mavi ve kırmızı kullanıyorum ben. Ama siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Çok sevimli oldu gerçekten ve biraz da sarı almak istiyorum ben. Bunları da yine yuvarlayıp yılanımıza yerleştiriyoruz. Evet. Siz isterseniz daha renkli bir yılan yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl kalemlik haline getireceğiz? Bakın renkli kalemlerim var. Bu yılanın belirli yerlerini kalemlerimi takıp bunu bir kalemlik haline getiriyorum. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.